Evet, bu süreçte evde çok sıkıldın mı?
Evet, çok sıkıldım.
Peki şimdi e, bugün yasak kalktı. Ne hissediyorsun?
Çok güzel ve eğlenceli.
Evet Hira, bu virüs nedeniyle yasak süreci içerisinde evde neler yaptın? Çok sıkıldın mı?
Hmm, evet, oyuncaklarımla birazcık oynadım. Oyalandım.
Peki bugün yasak kalktı, ne hissediyorsun?
Ee, ne istiyorum?
Mutlu oldun mu?
Evet, birazcık mutlu oldum.
Peki hep böyle dışarıya çıkmak istiyor musun?
Evet. Hep birlikte dışarı çıkmayı çok seviyorum.
Peki diğer çocuk arkadaşların için ne söylüyorsun? Ne söylemek istersin?
Hmm, onları da çok seviyorum çünkü çok fazla yer kaplamıyor arkadaşlarım da ama birazcık yer kaplıyor çünkü çok arkadaşım oldu. Adlarını öğrendim, isimlerini öğrendim.
Evde sıkıldım. Ee, dışarı çıkmak iyi oldu. Herkes hava aldı. Ee, bir günlük zaten.
Evde çok sıkılıyorum. Dışarıda çıkamıyoruz yani temiz hava da alamıyoruz. Evdeki aynı havayı solumaktan başka yaptığımız bir şey yok. Ee, herkesin böyle bir şey olduğu çok iyi bir şey. Zaten dört saat. Yani ama gene de iyi.
Benim evde canım sıkılmıyordu çünkü kendimi her zaman eğlendirebiliyordum. Spor yapabiliyordum. Oyun oynayabiliyordum. Çeşitli aktiviteler yapabiliyordum. Öyle canım sıkılmıyordu. Ve bu dört, dört saatlik süreçte arkadaşlarımla falan buluştum. Eğleniyorum.
Ben evde e, çok sıkılıyordum ama bazen değişiyordu yani ne yaptığıma göre. Dışarıya çıkmak benim için aşırı iyi oldu çünkü nasıl diyeyim, böyle bir temiz hava almak, sahili tekrar böyle tertemiz görmek aşırı güzeldi. Bu dört saat bile yani bir hazine gibi.
Şimdi karantinada zaten sıkılıyorduk. Ben arkadaşımı çok özlemiştim. Ee, bu yüzden <clears throat> şimdi bu şey olması çok iyi oldu. Arkadaşımla da buluştum. Şimdi hep birlikte oyun oynuyoruz. Çok güzel geçiyor.
Evet, e, bu zorlu süreçlerde evde çok sıkıldınız mı?
Evet, çok sıkıldım çünkü dışarıya çıkmak güzel ve dışarıya çıkamıyoruz.
Peki bugün ilk e, aklına ne geldi yasak kalkınca? Ne yapmak geldi?
Köpeğimi gezdirmek.
Köpeğini gezdirmek geldi. Peki e, beyefendi siz ne, ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Çocuklarınız
Çocuklar çok sıkıldı. Hep e, tablete, işte televizyona, telefona şey yaptılar. E, onun için e, hareketsizlikten de bayağı bunaldılar yani. Onlar onun için bayağı iyi oldu.
çok çok sağ olun. Çok.
Köpeğini gezdirmek istiyordu, gezdiremiyordu. Dışarı çıkmak istiyordu, çıkamıyordu.
Sıkıldınız mı?
Sıkıldık, evet. Evde sıkıldık.
Peki bugün yasak kalktı. Ne hissediyorsunuz?
Güzel.
Güzel. Sen de sıkıldın mı evde?
Evet.
Tamam.
Peki evde karantinada kendinizi şey dinç tutmak için ne yapıyorsunuz spor gibi?
Oyun.
Oyun.
Ee, ilk önce direktman zaten gezmeye başladım. Dört gün karantinada zaten yapacak bir şey yoktu. Evde kaldım. Ders çalışmak falan gibi onun gibi ilgili şeyler yaptım. Ondan sonra bugün geldiğin gibi piknik yaptık. Ondan sonra işlerimizi hallettik. O şekilde gezmeye devam ettik. Bu kadar.
Peki karantinada kendinin böyle spor gibi aktiviteler yaptın mı?
Yaptım. Yani fitness, fitness yaptım. Bir tane topum vardı. O patladı. Antrenman yaptım. O gibi türler yaptım. Ama sıkıldım yani. Hep.
Karantinada sıkıldın mı?
Evet, sıkıldım.
Peki karantinada neler yaptın?
Karantinada kitap okudum. Canlı derslerimiz vardı. Canlı derslere girdim. Televizyon izledim. Dışarıyı seyrettim. Dışarı çıkmadım.
Hmm. Peki bugün e, yasak dört saat boyunca kalktı. Hislerin neler?
Mutluyum, güzel.
Çok güzel.
Özgür hissediyorum.
Evet.
Evde çok sıkıldın mı?
Hayır.
Hiç sıkılmadın mı?
Hı hı.
Peki bugün ne yaptın?
Ee, oyuncak oynadım.
Bugün de mi oyun oyuncak oynadın?
Evet.
Nasıl bugün sahil güzel mi?
Hı?
Bugün sahil güzel mi?
Hı hı.
Bugün yasağın kalkması iyi oldu. dört saat de olsa arkadaşlarımızla oynayabildik. Ama koronavirüs nedeniyle evde kaldığımız için sıkılıyoruz. Bir yerlere çıkamıyoruz. Dışarıları.